Evet, Oğlak Burcu hoş geldin. 4-10 Mart arası haftalık tarot yorumuna hoş geldin Oğlak Burcu. Bakalım. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu'nun 4-10 Mart arası neler bekliyor? Oğlak Burcu'nu 4-10 Mart arası neler bekliyor? Oğlak Burcu. Bu hafta bir sırrı, bir yalanı, sizden saklanan bir şeyi öğrenebilirsiniz Oğlak Burcu. Bunu söyleyebilirim. Bakalım. Hani bir sır, işte bir şey öğrenebilirsiniz. Yani sizden saklanan bir şey öğrenebilirsiniz. Bakalım Oğlak Burcu. Ayrıldığınız bir kişiyle acaba ilgili veya bir kişiyle ayrılmayı mı düşünüyorsunuz? Bu bir arkadaş olabilir. Arkadaş. <laughs> Bu bir arkadaş olabilir. Bir aile üyesi olabilir. Nasıl diyeyim? Hani sanki birisiyle artık uyuşmadığınızı görüyorum ve bu kişiden artık nasıl diyeyim? Uzaklaşma tarzında bir karar alıyor olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Özellikle bu şeyi öğrendikten sonra, hani bu sırrı öğrendikten sonra. Aynı zamanda bu hafta böyle bir yolculuk tarzı bir şeyiniz olabilir. İşte ne bileyim, küçük bir geziye çıkmak olabilir. Normalde atıyorum gezilere giden bir değilsiniz. Bir geziye katılma, iş yerinde yapılan, okulda yapılan bir geziye katılma olabilir. Veya işte bir hafta sonu şuraya gideyim geleyim olabilir. Veya bulunduğunuz yerde bir günlük böyle kendinize bir plan hazırlayıp böyle bir gezdiğiniz bir şey görüyorum. Birazcık daha bakalım Oğlak burçları için bu hafta 4-10 Mart arası. 4-10 Mart arası Oğlak burçları için. 4-10 Mart arası Oğlak burçlarım için. İki şeyi aynı anda götürebilir miyim? Özellikle ben bunu iş konusunda görüyorum. Veya iş, aşk hayatı, hani ikisini aynı anda götürebilir miyim? İki böyle bir şey, iki tane şey yapmak istiyorsunuz. İkisi de büyük şeyler. Bunu yapabilir miyim diye korkuyorsunuz. Düşüncelerinizin olduğunu görüyorum. Fakat bu hafta şunu söyleyebilirim ki korksanız bile o aslanı nasıl diyeyim kontrol altına alabilme. Yani bu iki işi de yapabilme yetisi görüyorum bu aralar. Hani tabii ki de korkularınızın olması normal. Yani bu iki büyük işi halledebilir miyim? İki büyük şey yapabilir miyim tarzında korkularınız var. Lakin bu korkularınızın gerçek olmadığını ben bu iki şeyin de üstesinden geleceğinizi, bu iki şeyi de aynı anda götürebileceğinizi söyleyebilirim. Bakalım. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu için.
Son zamanlarda size verilen bir proje. Bu arada çok fazla hava kartı geldi. Bu aralar düşünceler konusunda sürekli aklınızda hani hayal kurma veya sürekli kötü düşüncelere, işte anksiyete, stres, hani bu tarz böyle daha havalı olduğunuzu, daha ellerinizle bir şeyler yaparsanız bu dengenin düzeleceğini söyleyebilirim yani. Onun dışında size bir proje verilecek. Özellikle grup oluşturulacağını görüyorum. Grup oluşturup bir şeyi kafanıza koymalı. Bu bir arkadaş grubuyla bir şey yapmak olabilir. Veya okulunuzda size bir proje verilmesi olabilir. Burada bir tık ilk başta kararsız olabilirsiniz. Lakin bir anda böyle şeyinizin düzeleceğini görüyorum. Yani dediğim gibi. Mesela bir proje vermiştir. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Ne konu hakkında, yani nasıl yapılacağınızı, nasıl başlayacağınızı bilmiyorsunuzdur. Fakat eğer şey yaparsanız, o düşüncelerinizi sakinleştirmeyi öğrenirseniz, o düşüncelerinizi sakinleştirip böyle önünüzde seçenekler olduğunu, bunu başarabilecek güçte olduğunuzu, dediğim gibi o iki şeyi de başarabilecek güçte olduğunuzu fark ederseniz eğer, bir anda işe başlama, bir anda böyle hani hızlı bir şekilde o işi halletme tarzında bir şey görüyorum. Bakalım Oğlak burçları için 4-10 Mart arası. Oğlak burçlarım için 4-10 Mart arası. Oğlak burcu 4-10 Mart arası. Oğlak burcu 4-10 Mart arası. Aile veya partner konusunda bu hafta iyileşmeler haftası diyorum. Yani artık ekslerin özür dilemesi mi dersiniz, arkadaşların özür dilemesi mi dersiniz? Genel olarak sanki böyle bir dediğim gibi böyle bir birleşme, iyileşme görüyorum. Özellikle aile hayatında olabilir bu. Aile hayatında artık bir şeye karar verildiği için rahatlama görüyorum. Nasıl diyeyim? Hani kararsızlıkta olan bir şey aile hayatında, artık neyle alakalı bilmiyorum ama bir şey böyle kararsızlıkta ve bunun kararsızlıkta olması, kararsız olması, belirli olmaması, belirsiz olması sanki sizi rahatsız ediyormuş gibi hissediyorum. Fakat bu hafta o şeye gelen bir karar var. O gelen kararla aile hayatında iyileşme, arkadaşlık, sevgili anlamında da olabilir bu. Bir şeyi böyle hani sizi aklınızı böyle kurcalayan, hani belirsiz olduğu için aklınızı kurcalayan şeylerin bu hafta belirleneceğini, bu hafta dediğim gibi böyle bir işaret olabilir, bir karar verilmesi olabilir vesaire, bu şekilde daha da iyileşeceğini söyleyebilirim. Oğlak Burcu için bakalım. Oğlak Burcu 4-10 Mart arası. Oğlak Burcu 4-10 Mart arası. Oğlak Burcu 4-10 Mart arası. Oğlak Burcu 4-10 Mart arası.
Bu hafta özellikle su grubu bir insandan gelen nedir bu? Yengeç, akrep ve balık burcundan gelen bir teklif, bir iş teklifi olabilir bu. Genel olarak bir sevgili teklifi olabilir veya bir fırsat teklifi olabilir. Hani bir şeyle ilgili özellikle para konularında görüyorum ben bunu açıkçası. Su grubu burcundan bir teklif olabilir. Bakalım. 4-10 Mart arası Oğlak burçlarım için. Oğlak burçlarım. Hatta aile konusunda hani demiştim yani böyle bir kararsızlık var vesaire. Bu kişinin işte ne bileyim mesela anne babanız arasında bir şey varsa bir hediye olabilir veya bir materyal bir şeyle artık bir şeylerin düzeldiğini görüyorum. Hani verilen bir karar veya verilen materyal bir şeyle ilişki hayatınızın daha da aile hayatınızın, ilişki hayatınızın olabilir. Belki eşinizle alakalı olabilir bu. Hani daha da güzelleştiğini görüyorum bu aralar. Su grubu olan bir erkekten gelen parasal bir şey. Özellikle maddi anlamda bir şey geldiğini görüyorum. Genel olarak daha da böyle hani verilen karar ve verilen bir materyal bir şeyle aile hayatınızın daha da iyileştiğini görüyorum bakalım. Aynı zamanda boşanma da var. Acaba yakınınızda birisi boşanıyor mu? Ay bir de böyle çok şey olacak ama spesifik olacak belki. Acaba hani böyle kötü davranan ailenizde size mesela eşiniz olabilir bu kişi, babanız olabilir, anneniz olabilir. Yani bir kişinin böyle kötü davranışlarından dolayı o kişiyle olan artık ilişki bittiğinden dolayı o ilişki bitmesiyle ve o kararın hani o ilişki bitme kararının alınmasıyla sanki sizin böyle küçük ailenizin daha da güzel olacağını görüyorum. Hani daha güzel bir yaşama doğru gideceğinizi de görüyorum aynı şekilde. Bu aralar o şeylerle de uğraşabilirsiniz. İşte bu para şeyi de o da olabilir. İşte mesela avukat tutmadır. Ne bileyim legal işlere karşı bir tık fazla para harcama şeysi de hani sizi meşgul edebilir diyeyim. Öyle söyleyeyim. Legal işlere para harcama tarzında. Bu şekilde de Oğlak Burcu. Umarım beğenmişsindir. Genel olarak aile hayatında iyileşme görüyorum bu arada. Başka ne demiştik? O aklına koyduğun iki işi başarma görüyorum. Dediğim gibi bir seyahat, küçük bir seyahate çıkabilirsin. Bu şekilde görüyorum. Oğlak Burcu umarım beğenmişsindir. Haftaya görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.